Evet, bizim e, birkaç gündür e, hem ege postası nokta com hem de e, benim programlarda gündeme getirdiğim Selçuk Belediyesi'ndeki villa e, skandalı ile ilgili e, tabii hala e, Selçuk Belediyesi'nden e, bir açıklama gelmedi. E, tabii bu açıklama gelmemesi e, kamuoyunda bu kadar sessiz kalınmasının e, altında artık e, kamuoyunda e, ciddi e, soru işaretleri e, oluşturuyor kafalarda. Şimdi tabii e, buradan şuna, şuradan da e, artık bakmak gerekiyor. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, il başkanı Sayın Deniz Yücel, e, İzmir kamuoyundakiler e, hatırlayacaktır. Menemen Belediye Başkanı e, Serdar Aksoy'la ilgili e, özellikle e, bazı meclis üyeleriyle meclis üyelerinin gündeme getirdiği kamuoyundaki yolsuzluk iddialarıyla ilgili hemen hızlı bir şekilde Sayın Deniz Yücel müdahale etmiş e, ve komisyon kurmuş. Hatta e, daha ileri giderek Menemen Belediye Başkanı e, Serdar Aksoy'u e, disipline sevk etmişti. Tabii bu, bu durum C H P'de herhalde bir ilk yaşanmıştı. E, yargılama süreci olmadan, hakkında soruştur-, soruşturma açılmadan bir belediye başkanı disipline sevk edilmişti. E, tabii aynı Deniz Yücel, aynı e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı ve yönetim kurulu e, maalesef Selçuk'la ilgili özellikle bu kadar somut e, ortaya koyulmuş e, hem Tarım İl Müdürlüğü'nün hem e, özellikle belediye yetkililerinin verdiği, vermiş olduğu bilgiye rağmen e, burayla ilgili e, Selçuk Belediye Başkanı'nın e, Filiz Çengel'in bir açıklama yapması, yapmaması da e, kafaları karıştırdığı gibi il başkanının da e, bununla ilgili bir e, hamle yapmaması, e, kamuoyu aydınlatmak adına İl Başkanı Deniz Yücel'in Menemen e, Belediyesi'ne gösterdiği hassasiyeti göstermemiş olması da e, o da ayrı bir e, soru işareti kafalarda karıştırıyor. E, bunun nedeni herhalde şey olacak. E, Deniz Yücel e, biliyorsunuz Emir Cömert atanmıştı M Y K kararıyla ama daha sonra e, Deniz Yücel devreye girerek e, Filiz Çengel'in atılması için istifa restini ortaya koymuştu. E, sanıyorum e, herhalde önümüzdeki süreçte e, milletvekili e, adaylığını düşündüğü için e, bir milletvekili sürecine zarar vermemesi adına e, kamuoyunda bunu çok dillendirmiyor diye düşünüyorum ama kamuoyu e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanından ve C H P'li belediye başkanı Filiz Çengel'den bir e, açıklama bekliyor. Bununla ilgili e, bir açıklama e, yapılmasını biz de istiyoruz. E, tabii kamu artık e, yargıya intikal etmiş bir konu ve yargıya intikal etmesine rağmen e, hala İzmirlere ve Selçuklara e, belediyenin bir açıklama e, gelmemiş olması da ayrı bir skandal bence. E, bu kadar uzun yıllardır e, Bu sektörde olan ve e, gazetecilik yapan biri olarak da bana çok e, şaşkınlık e, veriyor. E, tabii bütün bu, bu, bunların tabii ki e, bir siyasi sonucu e, olmalı diye düşünüyorsunuz. Ama bakıyorsunuz e, Selçuk Belediye Başkanı hala popülist e, tavırlarına devam ediyor. Dün e, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu Aydın ziyaretine, e, Aydın örgütüne ve e, Kuşadası Belediyesi'ne e, belediye başkanı yapmış olduğu bir, top, bir, bir dizi e, toplu açılış törenine katılmak için Selçuk'taki e, şeyde indi, havalimanında indi. E, tabii burada şimdi e, fotoğrafa baktığınızda e, C H P'nin, C H P neresi tam kadro. İl başkanı, C H P genel başkan yardımcıları, e, işte Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı, ilçe belediye başkanları hepsi orada. E, tam tekmil dururken e, belediye başkanlarının, e, C H P'nin genel başkanlığı, e, Selçuk Belediye Başkanı Filiz Şengel e, bir çocuk da e, e, karşılıyor ve e, hoş geldin e, Kemal dedi e, yazıyor pankartta. Tabii bu hani e, tiyatroda şey vardır ya, e, tiyatro sahnesinde e, başka bir oyuncu e, rolü olmamasına rağmen e, orada bir replik yapar ve e, bütün seyircinin dikkatini üzerine çeker. Hani tiyatro dilinde de bu rol çalmadır. E, rol çalma derler. Sayın Belediye Başkanı e, günlerdir kendi belediyesinde bu kadar yolsuzluk iddialarının ayyuka çıktığı e, bir süreçte bunların hiçbirini umursamayarak, bunlar, bunlarla ilgili hiçbirine cevap vermemesine rağmen orada gidip bir çocuğu alıp e, gidip genel başkan e, karşısına çıkıp şirinlik yaparak e, resmen rol çalıyor ve e, üzerindeki bütün şaibelere cevap vermek yerine e, çocuk, oradaki bir çocuğu kullanarak e, açıkçası genel başkan şirin gözükmeye çalışıyor. Oysa ki şunu sorgulamak gerekmez mi? E, bir e, şimdi çocukların e, genelde işte yirmi üç Nisan ya da çocuklara özel günler olur ve hani çocuklar koltuğa oturtulur, çocuklarla ilgili etkinlikler yapılır ama bir çocuğun siyasi bir e, karşılamaya alet edilmesi ne kadar etiktir, ne kadar doğrudur onu da tartışmak gerekiyor. E, bence tartışması gereken konuların başında bu geliyor. Bir çocuğun siyasi bir, e, yani altı yaşında, beş yaşındaki bir çocuğun siyasi bir karşılamada e, bir partinin genel başkanına siyasi alet edilmesi ne kadar e, doğrudur? E, bunu da hani e, kamuoyuna e, sunmak istiyorum. E, daha sonra bununla ilgili de e, servis yapıyor. E, bunun tek amacı var. E, üzerindeki bütün bu son dönemler e, üzerine yapıştığı e, bütün e, bu e, yolsuzluk iddialarının e, en azından hafifletmek ve e, bununla ilgili bir P R çalışması olduğunu düşünüyorum. E, ama artık e, Selçuk'ta ve İzmir'de kamuoyu Sayın Belediye Başkanı'nın popülist e, siyasetini e, Artık yemiyor, görmüyor. En azından biz buna dikkat çektik ve bu, bu konuda bir konuda en azından İzmirlilerin e, hani e, bu konudaki e, duyarlılığını arttırdık. Bence bu çok önemliydi. E, oysa ki bir belediye başkanının görevi hizmet etmek, yaptığı hizmetleri, yaşadığı kente hizmet etmektir. Ama e, bakıyoruz Sayın Belediye Başkanı yaptığı hizmetler dışında e, daha çok böyle sosyal medyayı, özellikle sosyal medyayı kullanarak ya da işte medya kuruluşlarını kullanarak e, kendini olduğundan farklı göstererek bir P R çalışması e, yapıyor. E, bu da e, açıkçası e, çok uzun sürede e, hani çok e, onu başarıya taşıyacak bir şey değil. Düşünün, bir P R çalışması yapıyorsunuz ama kendinizde sürekli sizinle ilgili şikayetler var. E, hakkınızda çıkan iddialar, ailenizde çıkan iddiaların hiçbirini yanıtlamıyorsunuz. E, ve bu işi sadece yargıya taşıyacağınızı söylüyorsunuz. E, zaten yargıya taşındı e, bir, e, taşınmış bir konu var. sekiz villa ilgili belediye başkanının artık e, burada popülist bir e, siyaset bırakıp, algı yaratma işini bırakıp e, Selçukluların ve İzmir'in en çok merak ettiği e, konulara cevap vermesi gerekiyor. E, ve ben buradan da şunu söyleyebilirim. E, burada yapılan e, haberden sonra birçok ihbar geliyor ve bu verilen ruhsatın tek olmadığını buradan söyleyebilirim. Önümüzdeki günlerde göreceksiniz. Bununla ilgili de e, farklı haberlerle İzmir kamuoyunu e, bilgilendirmiş olacağız. E, bu konuları da gündeme taşıyacağız. E, umuyorum e, Sayın Belediye Başkanı ve özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilgili kurulları, başta ilgili başkanı olmak üzere e, ilgili kurulları e, kendi belediyeleriyle ilgili e, o, bu ortaya çıkan tablo ile ilgili bir izahat, bir açıklama e, getirirler ve kamuoyunu en azından aydınlatmış olurlar.